Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir mobil oyundan karşınızdayım. Bu kanalımızın ise hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Bugün Dünya Kadınlar Günü galiba. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun diyorum ve videomuza başlayalım. Bu sabah bu oyun çıkışını gerçekleştirdi ve ben de gün içerisinde fırsat buldukça bu oyunu oynadım. Ve 1,5 saat kadar oynama fırsatı buldum ama oyuna ilk başta sinir olabilirsiniz. Çünkü bu oyun Shaders oyununa baya bir benziyor. Yani bazı yapı taşları baya benziyor. Çünkü bu oyunun 1 ve 2. oyunu var. Bakın 1 ve 2. oyununda olay neydi? İkinci oyunu çok oynamadım ama birinci oyun popüler, 59 kuruşa satılıyor şu an Play Store'da. Oyunda amaç araç sürüp yola devam ediyorsunuz. Zombiler eze eze belli bir yere gitmeniz lazımdı. Ama bu oyunda amaç farklı. Ve bu oyun Rogue olarak geçiyor. Rogue demek haydut demek Türkçesi. Yani bu oyunda ister bir insanı kontrol ediyorsunuz, ister yine aracınızı yapıyorsunuz. Oyunun başında ben sinematik sahne girince dedim ki sağlam bir sinematikli, yani sinematik sahne girince sağlam bir hikayeli bir oyun bekliyordum. Ama maalesef ki yani bir bölümden bir bölüme geçerken ya bir oyun vardı, adını unuttum şu anda. O oyunda hani tesiste konuşma yapıyordunuz ve belli bir mekanlardaki sonunda, koşunun sonunda o oyun çok güzeldi. Oyun gibi olsaydı yani ben bir bölgeyi bitirmişim, oyunun sonunda sinematik sahne gitse, kısa bir sahne yapsa ya bir dakikalık 30 saniyelik güzel olurdu ama maalesef ki sadece oyunun giriş sekansında var. O giriş sekansında zaten siz aracınıza ilerliyorsunuz. Aracınıza bir dev solucan aracınızı parçalıyor. Ondan sonra arabasız kalıyorsunuz. Arabayı tekrar kazanabilmeniz için yapmanız gereken iki tane boss var. Oyunda şöyle bir şey diyeyim. 15 tane bölüm var. Daha yakında eklenecek bölümler yazıyor. Çok yakında eklenecek bölümler var ama siz 15 tane bölümün ilk ikisini bitirdiğiniz zaman, ilk iki tane boss'u yendiğiniz zaman ana boss'lar var. Bir tek mini boss'lar var. İnsanla oynanan bölümlerde araç parçacıkları topluyorsunuz. 1 ve 2. boss'u, yani 1 ve 2. bölümü bitirdiğiniz zaman 5 tane araba parçası veriyor. Ve o 5 tane araba parçası sayesinde ilk aracınızı açıyorsunuz. Çünkü solucan sayesinde patladığı için o arabayı geri tamir etme şansınız yok. Yeniden bir araba topluyorsunuz. Bu arabalarla tekrardan belli bir noktalarda paralar oluyor. O paraları alınca tekrar o aracınızı yükseltebiliyorsunuz. Ama şöyle bir sıkıntı var. O paraları tekrar aynı yerden geçtiğiniz zaman o paralar alınmış olarak gözüküyor. Tekrar tekrar alamıyorsunuz. Maalesef öyle sıkıntı var. Pas sistemi var. Pas sisteminde 30 liralık bir pas sisteminde altın veriyor sürekli. Başka parçacıkları, kıyafetleri herhangi bir şey vermiyor. 100 liralık paket alırsan daha çok altın veriyor. Altın ne işe yarıyor? Daha 1,5 saat içerisinde çözemedim ama araba yükseltmelerde altın yarıyor mu yaramıyor mu görmedim. Yani bastığımda altına geçecek mi diye düşündüm. Uğraştım. Olmadı. Aracınızla belli bir gitmeniz gereken nokta var. O noktaya kadar ulaşmanız için aracınızı sürekli yükseltmeniz gerekiyor. Ama bu da kolay değil zaten. Benzininiz bittiğinizde tekrar başa dönüyorsunuz. Roguelike tarzı. Başa döndükten sonra aracınızı para varsa yükseltiyorsunuz. Ama tekrar aynı yoldan geçerseniz iki yol oluyor. Bir alttan bir üstten gitme oluyor. Ve hep belli bir noktada yakıtınız bitebiliyor. Ona göre yakıta mı harcayacaksınız, hıza mı, motora mı, jete mi? Bunu iyi seçmeniz lazım. Araçta bu şekilde. Ama çoğunlukla ben insanlı olan yerler oynadığım için iki bölüm için söyleyeyim. İki bölüm içerisinde şöyle bir şey var. O da roguelike tarzı. Ölünce başa dönüyor. Ama bir bölüm birinci bölüm için geçerli. Ama birinci bölümü tamamlarsanız tekrar oynama hakkınız da var. Onu da söyleyeyim. Roguelike dediğim olay şu. Bir bölüm içerisinde 30 görev oluyor diyelim hadi.
30 görevde arka arkaya geliyor. Hayatta kalma tarzı gibi. Siz bunda ilerliyorsunuz. Ölürseniz reklam izleyerek tekrar hayata dönebiliyorsunuz. Bir de her bölümde değil de ara ara birer ikişer bölümde mi bir denk geliyor. Size 3 tane kart seçme sunuyor. Bu 3 karttan neler olduğunu ilk başta hiç almadıysanız gizli oluyor tabi. Açınca bu kartlar ne işe yaradığını zaten yazıyor. Bir sonrakinde oraya geldiğinizde o kartın şu özelliği. Mesela mantar geldi. Mantar diyor ki mantar oyun içerisinde yetişmeye başlıyor ve o mantar yetiştikte en sonunda gitmeden önce, kapıdan geçmeden önce o mantarı alıp da kendine can basabiliyor. Mesela bir serum torbası vardı. Serum torbası öldürdüğünüz zombilerin üzerinden geçerseniz size ekstra olarak can veriyor. O şekilde özellikler var. Birçok özellikler var. 30 round diyeyim. 30 round arka arkaya gidiyorsunuz. Her 10 roundda bir boss geliyor. Ama her 10 rounddaki bosslar aslında 1. rounddan başlayıp 10. rounda kadar giderken 10. rounda yaklaşınca bir zorlaşıyor. Ama 11. roundda bir kolaylaşıyor. 20. rounda doğru bir zorlaşıyor. 21. roundda bir kolaylaşıyor. 30. rounda gelince biraz daha zorlaşma oluyor. Ama bir şey diyeyim mi? 10 ile 20 arasındaki bosslarda biraz bir tık zor geldi ama 30. rounddaki boss çok kolay gibi geldi bana. Ya bana öyle geldi çünkü tek bir kişiyle dövüştüğünüz için kolay geliyor. Bu arada oyunda kendini tekrar eden bir yapı yok. Aslında var ama şöyle yok. Ben şimdi 30 roundluk bir rounda ilk seferde bölüm 1'e girdiğimde 8. rounda kadar rahat gitmiştim. 8. roundda etraftan silah sıkanlar falan geldi. Tavandan sıkan oluyor falan. O şekilde ölmüştüm. Bir sefer bir sonrakinde girdiğinde round'un başında bir bakıyorsun ki her yerden silah sıkanlar orada gelebiliyor. Bazen ikinci roundda gelebiliyor, bazen üçüncü roundda gelebiliyor. Bunlar yerleri her girdiğinizde değişiyor. İlk girdiğinizde kolay gelebiliyor. İlk seferde başarırsanız kolay oluyor. Her girdiğinizde bir oyun zorlaşıyor gibi bir gariplik oluyor yani. Ama bazen değişiyor bunların yerleri. Her zaman aynı yerde denk gelmiyor. Her zaman farklılık gösterebiliyor. Sadece bossların yeri değişmiyor. 10. 20. 30. roundlarda bosslar geliyor. Son 30. rounddaki gelen boss daha zor olabiliyor. Ama tabii o boss da tek kişi geldiği için, minik zombiler yandan gelmediği için bana kolay geldi onlar. Diğer 10. ve 20. roundda bossların yanında minik zombiler de geldiği için hangi birine sıkacağını, çünkü otomatik sıkıyor bu arada. Siz sıkmıyorsunuz. Karakteri uçurabiliyor. Zıplama var daha doğrusu. Jet motoru alırsanız sırtınızda havada uçabiliyorsunuz. Tabii belli bir havada kalma şey var. Sürekli havada kalamıyorsunuz. Ondan sonra sağa sola siz kontrol ediyorsunuz. Hızlı hareketler için kartlar, özel kartlar almanız gerekiyor. Oyun içerisinde zaten belli bir roundlarda sizlere kartlar veriyor. O kartları iyi seçmeniz lazım. İlk defa hiç açmadıysanız rastgele tıklayın. Hepsini açtıktan sonra bir daha çıktığınızda zaten açılı bir şekilde yazıyor altta şu işi özelliği var diye. Ondan sonra rahatlıkla bir sonrakinde seçebiliyorsunuz. Ama bir şöyle bir sıkıntı var. Her rounda başlarken bir dayı sizi büfede karşılıyor ve 3 tane gizli kart veriyor. O kartı açtığınızda üçünden birinde ne çıkarsa artık. Bir de bazı noktalarda bir base gibi bir noktaya geliyorsunuz. Orada can veyahut da saldırı veyahut da hız, kritik vurma gibi iki seçenek çıkıyor. Genelde biri can oluyor, biri ya kritik ya da saldırı gücünü yükselt oluyor. Bunun ben genelde sağlığı seçiyorum orada. Bir de orada bir adım daha atarsanız reklam izleme var. Kasa var. Bir kasanın yanına varırsanız o kasada siz reklam izlerseniz rastgele bir özellik daha veriyor size. Size ateş eden silahlar olabiliyor. O daha zor. Her yerden silahlar ateş edince Hangi birinden kaçacağını şaşırıyor insan ve orada ölme şansınız var. Yani ölünce %50 canla diriliyorsunuz galiba. %100 canla dirilmek için orada altın yatırıyorsunuz tabii ki. Araçta bir imkan yok. Araçta benzininiz bittiğinizde ben bir yakıt takviyesi yapayım. Yok, öyle bir şey yok. Araba sürerken yok. Bu sadece insanda ölünce dirilmek için. Şu ana kadar oyun güzel. Çok da zorlayıcı değil. Oyun aktığı için güzel. İlk iki bölümü bitirince aracınızı yapıyorsunuz. Ondan sonra araç sürmeye devam ediyorsunuz. Sonrasında tekrar da aynı yerlere oynayabiliyorsunuz. Dediğim gibi silahlar, miğferler falan, daha iyi miğfer geldiği zaman daha iyi miğferi takıp o yükselttiğiniz miğferi sıfırlayıp tekrardan diğer miğfere de geçebiliyorsunuz. O miğfere parçacıklar çok önemli. Parçacıklarınız olmasa istediğiniz kadar sınırsız bir şekilde yükseltme yok. O parçacıklar önemli yani. Bu arada ekipman geliştirmeden ziyade karakter yetenek ağacı da var. Bu karakter yetenek ağacında belli bir seviyeniz var. Belli seviyelerde yetenek ağaçlarında karakterinizin canını, silahını güçlendirmesi gibi yükseltmeler yapabiliyorsunuz. Bu yetenek ağacı sistemi de güzel yani, ayrıyeten sizi güçlendirme amaçlı güzel bir sistem yani. Tabii önemli olan seviye atlayabilmeniz. Seviye atladıktan sonra bu şekilde yetenek ağaçlarını da açabiliyorsunuz. Yetenek ağaçlarında kendinizi güçlendirebiliyorsunuz. İlk iki bölümü geçene kadar oyunda cidden sinir olabilirsiniz ama sonradan ben ilk bölümü geçtikten sonra güzel bir silah gelmişti. O silah sayesinde silah resmen tek atıyor. Yavaş sıkıyor ama tek atıyor. O sayede ikinci bölümü çok rahat geçtim açıkçası. Tabii ekipmanlarınız iyi ekipmanlar olduktan sonra da önünüz rahatlıkla açılabiliyor gibi ama bilmiyorum. Daha iki bölüm oynadım. Daha 3, 4, 5 oynamadım. Yani bununla ilgili tekrardan bir hafta iki hafta daha oynayacağım. Ondan sonra 2 hafta sonra ya bu oyuna söverek bir video çekeceğim ya da överek bir video daha çekebilirim. Bu bir inceleme videosuydu. Siz bu oyunda sinir mi oldunuz yoksa mutlu mu oldunuz? Yorumlarda tartışalım bu konuları. Nasıl buldunuz bu oyunu? Bence değişikliğe gitmeleri güzel olmuş çünkü ilk iki oyundan sonra değişiklik her zaman güzeldi. Into Dead 2'ydi bak, o videonun başında hatırlayamamışım. Into Dead 2 1'de direkt düz koşu yapıyordunuz. 2'de ise adamlar bir hikaye sahneler eklemişlerdi. Ek sahnelerle falan oyunun neredeyse ana hikayesini geçen bir hikayesi vardı. Yan görev hikayeleri. Adamlar çok güzel ve ben mobilde gördüm belki de nadir oyunlardan farklı sonlarla biten 2 ve 3 farklı sonla bitiyordu Into Dead 2. Çok güzel bir oyundu. Keşke bu oyunda da bölümler arası geçerken hikayeler falan girseydi. Arada bir hikaye girip boss geldi şöyle böyle diye bir alt yazı, yani yazılar, konuşmalar geçse güzel oldu. Yani umarım bir sonraki oyunlarda bu oyunu tuttururlarsa büyük ihtimal bir sonraki oyunlarda onu da yapacaklarını düşünüyorum. Çünkü girişte bir ufak bir sinematik verdiler ama devamı gelmedi. Oyunda iki farklı oynanış sistemi olması çok güzel açıkçası. Bakalım, yani ilk başlarda sinir olmuştum yani araba süremiyoruz falan, parçacık toplamaya uğraşıyoruz, sinir olmuştum ama yine de sinir edecek noktalar çıkar yani. Evet, bir videomuzun sonuna gelin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.